Darbe teşebbüsü en büyük etkiyi İstanbul ve Ankara'da yaptı. Sokaklardaki son tanklar çekildi. Emniyet binalarındaki hasarlar giderilmeye çalışılıyor. 42 emniyet mensubunu kaybettiğimiz Özel Harekat Daire Başkanlığı'ndaki hasarsa çok büyük.
Darbe teşebbüsünün sokaklardaki izleri siliniyor. Taksim Meydanı'na çıkarılan tanklardan sonuncusu da kaldırıldı. Tank arızalı olduğu için bir toma ve çekici yardımıyla götürüldü. Ankara'nın merkezi Sıhhiye'de konuşlanan tanklar da kaldırıldı. Vatandaşların parçalarını söktüğü bir tank, askeri tank taşıyıcı yardımıyla götürüldü. O gece tank ateşinin hedefi olan Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde de temizlik çalışmaları başladı. En büyük yıkımsa Gölbaşı'ndaki Ankara Polis Özel Harekat Daire Başkanlığı'ndaydı. Havadan bomba yağdıran jetlerin binada ağır tahribata sebep olduğu görüldü. Yatakhane, ek hizmet binası, misafirhane ve kantin olarak kullanılan bölümlerin ön cephesinde büyük hasar oluştu. Özel Harekat Daire Başkanlığı'nın bahçesinde bulunan birçok personel ve zırhlı araç yanarak kullanılamaz hale geldi. O gece yapılan saldırılarda Özel Harekat binasında 42 polis hayatını kaybetmişti.